Arkalarında destekleyen her türlü anlayış var. Allah ıslah etsin.
Amin.
Allah Kur'an'da her şeyi net bildirmiştir. Allah'ın Kur'an'da bildirdiği haram kıyamete kadar haramdır. Allah'ın Kur'an'da bildirdiği helal kıyamete kadar helaldir. Konumuz, muhabbetimiz hiç kimsenin tekelinde İslam, öyle bir İslam dini yoktur. Herkesin ortak dinidir ama biz kimsenin dinine, şununa bununa dahil olmuyoruz, müdahale de etmiyoruz. Fakat İslam'a müdahale edenlere müdahale ediyoruz. Kur'an'a müdahil olanlara dahil olan dahil değil de müdahale edenlere müdahale ediyoruz. Böyle bir şey yok kardeşim diyoruz. Bu kadar. Böyle bir şey yok. İslam'da böyle bir şey yok. Kur'an'da böyle bir şey yok. Tasavvufta böyle bir şey yok. Tarikatlarda böyle bir şey yok. Allah'ın dini ney demişse kıyamete kadar o geçer. Sen buna yeni yeni şeyler getiremezsin. Kim getirirse getirsin diyeceğiz ki Vallahu mütimmu nurihi velev kerihel müşrikûn velev kerihel kafirun. Allah nurunu tamamlayacak. Siz o zaman ne yapacaksınız? Siz o zaman nerede olacaksınız? Siz o zaman neyin peşinde olacaksınız? Ya da bugün neyin peşindesiniz? Allah'ın nurundan uzaklaştınız. Aman kardeşlerim, bakın bu mevzu bütün kime konuşsak tamam diyor, doğru diyor. Fakat uygulamaya geldiği zaman herkes bir tarafa kaçıyor, bir tarafa çekiyor. Çünkü niye? Siyasallaştırılmış, ekonomik menfaatlere dayandırılmış, siyasi, politik görüşlere dayandırılmış bir İslam anlayışı ortaya konulmuş bütün yeryüzünde. Herkes o hangi fraksiyondaysa onun peşine gidiyor. Hangi nereden menfaatleniyorsa onun peşine gidiyor. Allah ıslah etsin.
Amin.
Efendi, sağlığın sıhhatin nasıl? Nasıl gidiyor? İyi gidiyor. Evet. Çok zararlı çektik. Bir parçalanmışlığı, bölünmüşlüğü, Bizi bölerek her türlü zorluğa tabi tuttular, zorluğu yaşattılar. Bize yaşattılar, evlatlarımıza yaşattılar. Başörtüsünden yaşattılar, namazdan yaşattılar, zikirden yaşattılar, Kur'an'ı yasakladılar. Şimdi her şey serbest gözüküyor ama o kadar parçalandı ki bu sefer de herkes kendine bir şey almış, bir kenara çekilmiş. Yok. Din böyle bir şey değil. Bir şeyi alıp kenara çekilemezsiniz. Herkes dinin başında toplanacak, Kur'an'ın başında toplanacak. Allah ne emretmişse onu yapacak, onu yaşayacak. Selamun Aleyküm.